Sevginin karşısında hiçbir engel duramaz dedik ve Engelliler Haftası'na özel etkinlikleriyle engelli vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Esnafın her zaman yanında olan Başkan Muhittin Böcek, Antalya'daki ulaşım esnafıyla bir araya geldi. Tüm ilçelerimizde içme suyu sorunu tarih oluyor. Kaş, Kalkan'da 7,5 kilometrelik içme suyu çalışması gerçekleştiriyoruz. Sözlerimizin arkasındayız. Vatandaşlarımızın talebi üzerine Manavgat Naras Köprüsü inşaatına başladık. Serik Oteller Bölgesi'nde su şebeke hattının yenilenmesi için toplam 105 milyon TL'lik yatırım gerçekleştiriyoruz. Zaman ve emek tasarrufu adına Antalya'mızın genel temizliği için yaprak üfleme makinesi temin ettik. Çölyak hastası vatandaşlarımıza gıda desteği sağlayarak onların yanında olmaya devam ediyoruz.